Kırıkkalegücüspor galibiyeti sonrası teknik direktörümüz Yavuz İncedal'la birlikteyiz. Evet hocam, üç sıfırlık net bir galibiyet. İkinci devrenin ilk galibiyetini deplasmanda aldık. Neler söyleyeceksiniz maç değerlendir- değerlendirmesiyle başlayabiliriz.
Evet, ikinci devre ilk galibiyetimizi deplasmanda Kırıkkale'ye karşı aldık. Ee, genelde oyun tamamen bizle, e, bizim üstünlüğümüzdeydi. Ee, bunun nedeni de maça gerçekten son iki haftadır takımın müthiş bir çıkışı vardı, yükselişi vardı. Ama bir türlü e, geride kalan maçlarda galibiyet alamamıştık. Bunun neticesinde e, Kırıkkale'ye karşı akılcı, e, ne oynadığını bilen bir anlayışla sahaya çıktık. E, ve tabii ki Kırıkkale takımı da iki, ikinci golü, üçüncü golü yedikten sonra oyundan koptu. Bize net bir galibiyet şansını böylece vermiş oldular. Ama bu maçta gerçekten e, oyun disipline sadık kalan, mücadele eden, koşan futbolcularımı kutluyorum. Tabii her hafta yeniden bir hesap yapmak zorundasınız. Her hafta ayrı şeyleri düşünmek zorundasınız. E, bu hafta artık Kırıkkale, bugünden sonra Kırıkkale e, galibiyeti moral açısından üst seviye oldu bizim için. Artık önümüzdeki hafta oynayacağımız maçlara bakıyoruz. Ee, Biz mütevazi bir takımız. Ee, Biz lige renk getiren bir takımız. Ee, Gerçekten çok kaliteli, genç ve tecrübeliyle böyle karma olan bir takımız. Ee, Taraftarlarımız zaten her zaman yanımızdalar. Ee, Takımıyla özdeşleşmiş bir yönetim kurulu var, başkan var. Yani bir aile gibiyiz burada. O aile çerçevesi içerisinde ligde mücadele ediyoruz.
Hocam bu hafta da lider Kepezspor'u ağırlayacağız. O maç hakkında neler söylemek istersiniz? Bir de takımın mental durumu, sağlık problemi var mı?
Evet, tabii şimdi bir kere lider bir takım. Saygı duyuyoruz kendilerine. Çünkü büyük bütçelerle hedefini net koymuş bir takım. Zaten şu andaki lider oluşları da onların ne kadar ligde iddialı olduklarını net gösteriyor. Tabii biz normal çıkacağız, futbolumuzu oynayacağız, mücadelemizi edeceğiz. Güzel bir maç, yani böyle sakatsız, fair play'e yakışan güzel bir maç olsun istiyoruz. Yani biz maçın güzel olmasını istiyoruz. Gelen insanların keyif almasını istiyoruz, mutlu olmasını istiyoruz. Çalışmalarımız bu yönde devam ediyor.
Kadroda bir sakat cezalı oyuncumuz var mı hocam?
Şu anda bir tek stoperimiz Recep durumu var. O maç günü belli olacak. Onun dışında normal bir bütün olarak antrenmanlarımıza devam ediyoruz.
Hocam son olarak da pazar günü İnegöl İlçe Stadyumunda oynanacak müsabaka. Buradan futbol severlere ne gibi mesajınız olur? Evet. Maça davet gibi.
Tabii Aslında e, benim de çok davet etmeme gerek yok zaten. Çok e, fanatik olan, takımının arkasında içeride dışarıda olan müthiş bir güç var taraftar. Bunlar muhakkak geleceklerdir burada. O desteklerini vereceklerdir. Biz yine de e, pazar günü e, bu maça davet ediyoruz. E, yanlarımızda olmalarını bir kez daha istiyoruz.
Teşekkür ederiz hocam.
Ben de.